BusinessHT.com için hazırladığımız teknoloji programımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerin de katılımıyla zengin bir içerik paylaşacağız. Özellikle son dönemde çok sıkça konuştuğumuz kripto para çılgınlığını konuşacağız. Bu dönemde yaşanan sorunları, teknik altyapı yeterli mi? Bu sorunun yanıtını arıyor olacağız. Peki kimden? Bundle Network CEO'su Umut Şenol bizlerle birlikte kripto para piyasasına dair tüm sorularınız için sorularınızı bekliyoruz. Tabii ki adresimiz businessht.com, Periscope, Twitter ve Facebook'tan sorularınızı bekleyelim. Öncelikle hoş geldiniz Umut Bey.
Hoş bulduk Hande Hanım, teşekkürler.
Şimdi dilerseniz özellikle şu son dönemde yaşadığımız biraz olayla ilerleyelim. İşlem adedinin artmasıyla beraber işlem hızlarının yavaşladığını görüyoruz. Kimi aracı kurumlar diyelim, kimi aracı kurumlarla ilgili yaşanan sorunları da gördük.
Doğru. Doğru. Doğru.
Peki şu soru hemen akla geliyor Türkiye'de. Özellikle teknik altyapı konusunda sistem ne kadar yeterli Türkiye'de?
Yeterli Türkiye'de. Şimdi bunu özellikle Bitcoin bazında konuşmak lazım. Çeşitli altcoin'lerde bu sıkıntı henüz yok. Bu sıkıntı Bitcoin'de biraz var. Ama bu Türkiye'nin teknik altyapısıyla bağımlı bir durum değil. Aslında decentralized dediğimiz, yani tek bir merkezden olmayan bir altyapı olduğu için dünyadaki blockchain teknolojisinin, Bitcoin'e hizmet eden blockchain teknolojisinin altyapısıyla ilgili bir durum. Şimdi gerçekleşen işlemler blockchain teknolojisinde Bitcoin ile ilgili 2 megabayt büyüklüğünde bloklara konuluyor. Ve bu bloklar miner dediğimiz, yani bu bloklara hizmet veren, altyapı sağlayan kişiler tarafından, madenciler tarafından sağlanıyor.
Madenciler tarafından.
Ortalama 10 dakika sürecek şekilde ayarlanmış bir şekilde 10 dakikada bir her bir 2 megabaytlık blok oluşuyor ve bu 2 megabaytlık blok karşılığında da bu işin madenciliğini yapan kişilere Bitcoin veriliyor. Zaten 16 milyondan 21 milyona gidecek süreçte bu şekilde şu an piyasadaki 16 milyon adet Bitcoin'in işte 21 milyona çıkması da bu süreçte sağlanacak. Şimdi burada miner adedi belliyken, miner sayısı belliyken işlem adedi arttığında, talep arttığında, arz talep dengesi karşılığında işlem adedi arttığında ve işte çok basit bir şekilde söyleyeyim, daha 3-4 ay önce bugünkü işlem adedinin 20'de biri kadar işlem vardı. Şimdi bu işlem adedi çok daha fazla artmış durumda ama miner sayısı aynı hızla artmadığı için işlemler yavaşlıyor.
Bu Bitcoin'de rastladığımız bir durum. Daha alttaki altcoin'lerde henüz bu kadar bir yavaşlama söz konusu değil.
Altcoin'lerde? Biraz da sistemin arkasıyla konuşalım. Yani bu işin arka planıyla, yani sistemle ilgili konuşalım mı?
Tabii.
Kripto paralarda sistemi biraz bize kısaca özetlerseniz daha iyi, hem izleyicilerimizin bu konu hakkında sadece fiyatı ile ilgili haberlerin dolaştı ama bunun biraz da arka planın, sistemin nasıl çalıştığını da bilgilendirmiş olalım mı?
Tabii ki. Tabii ki. Aynen. Tabii ki bu konuda konuşmak oldukça faydalı olabilir.
Bu vesileyle.
Çünkü bunlara aslında bu değeri veren ve bu değeri addeden şey bunların altındaki teknoloji.
Hı hı.
Blockchain teknolojisi
Evet.
tek bir merkezde olmayıp birçok merkezde aynı datanın tutulması, bu sayede datanın doğruluğunun sağlanması şeklinde işliyor. Ama blockchain teknolojisinin üstüne mesela ikinci sıradaki değer olarak ikinci sıradaki Ethereum'u düşündüğümüzde Ethereum bir smart kontrat özelliği, yani akıllı kontrat özelliği getiriyor. Birçok aracıyı aradan kaldırabilecek, birçok aracılık hizmetini aslında bu smart kontratla sağlayabilecek bir sistemi getiriyor. Mesela hayatımızda 15-20 yıl sonra noterler olmayabilir. Sizinle benim aramızda yapacağımız kontratı smart kontratta oluşturup Ethereum bir 7 emin gibi kullanıp aramızdaki kontratı sonlandırabiliriz. Ne bir noter ne de bir belki de bir avukata ihtiyaç duymayabiliriz. Bu şekilde diğer aşağıdaki para birimleri de var. Mesela bir tane örnek vereyim. Power Ledger diye bir para birimi var.
Hı hı.
Siz çatınıza güneş enerjisi sistemi kurdunuz.
Evet.
Ben de sizden, ben de yan komşunuzum.
Hı hı.
Diyorum ki bana bu güneş enerjisinden siz tükettiğinizden daha fazlasını üretiyorsunuz.
Hı hı.
Bana da satar mısın? Benim size parayı ödeyeceğime nasıl emin olacaksınız? İşte bu size bağladığımız grid teknolojisi elektriğin aktığı anda benim o Power Ledger dediğim tokenlardan alıp size veriyor. Ve ikimizin de hiçbir şey yapmasına gerek kalmıyor. Bunu bir teknolojik altyapıyla sağlayabiliyorsunuz.
Nesnelerin interneti var bir farklı hikayede.
Evet, IOTA dediğimiz nesnelerin interneti.
Haritada.
Aslında IOTA'nın teknolojisi, şimdi Bitcoin'i blockchain 1.0 olarak düşünürsek, Ethereum'u da blockchain 2.0 olarak düşünürsek, IOTA'nın kullandığı teknolojiyi blockchain 3.0 olarak Tangle dediğimiz bir teknolojiyi kullanıyor. Ve Tangle sistemi aslında decentralized bir yapı ama sadece son 3 transaction'ı herkes kendi sisteminden görmüş oluyor. Bu sayede enerji tüketimi, işte bu sistemin yavaşlaması dediğiniz şeyler çok alt seviyeye iniyor ve çok daha hızlı bir şekilde çok yüksek bir işlem hızına ulaşıyor. Bu işlem hızına ulaştığında da nesnelerin kontrolü ve işte yaptığı işlemlerin kaydının tutulması çok daha kolay hale geliyor. IOTA da bence oldukça ilgi çeken bir
Altcoin.
coin, altcoin ve açıkçası işte o da şu anda galiba değer olarak ilk ona girdi ve oldukça da geleceği olan bir business olduğunu düşünüyorum, bir iş alanı.
Peki şu son haftada çok hızlı, sert.
IOTA bu arada şu an Microsoft ve Bosch'la proje yapmaya başladı.
Hı hı. Özellikle fiyat dalgalanmalarının olduğu kripto paralar.
Hı hı, hı hı.
Kripto paralarda bunu çok sık konuşuyoruz ve şu son bir haftadır bir ani yine bir sert düşüş gördük Bitcoin genelinde.
Hı hı, hı hı.
Hemen bir haftalık performansını da prodüktörümüz İlhan'dan rica edeceğim.
Hı hı.
Şimdi bu hızlı hareketlerin, fiyat hareketlerinin işlemler üzerinde, sistem üzerindeki etkisiyle de başlayalım mı?
Tabii.
Şimdi baktığımız zaman hakikaten bugün, dün hatta 15 binler seviyesini dahi gördük Bitcoin'de.
Bu aynen gördü.
Çok sert bir düşüş vardı.
Sonra tekrar yükseldi. Sert bir düşüş oldu. Şimdi fiyat hareketlerinin işlem hızına olan etkisi aslında fiyat bir günde %80 dalgalansa bile işlem hızına olan etkisi aslında arz talep ve piyasadaki işlem sayısı. Çünkü bu işlem sayısı bu sistem decentralized dediğimiz için bu decentralized sistemde her yerde aynı işlemlerin tutulduğunu düşünün ve o 2 megabaytlık blok içerisinde bu işlemlerin hepsinin oluşturulduğunu ve bunu oluşturmak 10 dakika sürüyor. İçine alacağı işlem sayısı belli, süre belli. Şey arttığında yani bu bir yere girdiğinizde aslında bir kuyruk olduğunu düşünün. Bilet kuyruğu olduğunu düşünün. Talep arttığı an, ben Beşiktaşlıyım, buradan da bir referans vereyim. Bizde her zaman şu an bilet kuyruğu var. Yani hani online da olsa, bir yerde fiziki satılıyor da olsa talep arttığı anda o kuyruğu sonuçta
Hani araya bir reklamda sıkıştırayım diyorsunuz.
evet. 5 tane yerde bilet satıldığını düşünün. Talep arttığı an sıra oluşuyor. Bu aslında bu kadar basit. Transaction sayısı arttığı anda sıra ulaşmaya başlıyor.
Hı hı.
O transaction'ların sisteme giriş hızı yavaşlıyor.
Şimdi ama bu noktada özellikle sert hareketlerin ve işlem hızının arttığı dönemde aracı kurumlarla bazı sorunlar da yaşanmıyor değil.
Hı hı. Dönemde.
Özellikle şu son bir hafta içerisinde. Bu anlamda özellikle kullanıcının ne gibi hakları var, neler yapılabilir? Bu anlamda ne gibi bir düzenlemeye de ihtiyaç var?
Tabii ki. Yani bunun hem müşteri hizmetleri açısından kripto para piyasasının hem vergi açısından bir düzenlemeye ihtiyaç duyuyor. Hükümetteki ilgili bakanlar da sık sık bu konularla ilgili açıklamalar yapmaya başladılar.
Bu yönde bir açıklama da geldi.
Demek ki bu konuda bir düzenleme geleceğini düşünüyorum. Olması da gerekiyor.
Aracı kurumların durumuna gelince sizin işlemlerinizin gerçekleşmesi ve onun hızı gerçi aracı kurumların o kadar kontrolünde değil. Dediğim gibi bu bağımsız madencilik yapısı ve işlemlerin bağımsız hareket ediyor olması sebebiyle o kadar yani hani burada aracı kurumları suçlayamayız. Ama aldığınız müşteri hizmeti kalitesinde tabii ki artan talep, bunu aracı kurumların ne kadar hazır olduğu, artan müşteri sayısı, bu konuya olan ilginin artması bence de bir soru işareti.
Hı hı. Ancak Mahmut Bey'in şu sorusu var özellikle bu konuyla ilgili.
Tabii ki.
Hani siz diyorsunuz ki aracı kurumu suçlayamayız ancak çok yüksek volatilitenin olduğu dönemde ödeme yapana kadar da fiyat değişiyor diyor. Bu yönde de haklı Mahmut Bey.
Doğru, ödeme yapana kadar fiyatın değiştiği doğru ama işlemin gerçekleşmesi, ödemenin yapılması gerek teknolojik olarak gerek de fiziki olarak bu müşteri adedine henüz bu aracı kurumlar Türkiye üzerinde konuşuyorsak hazır olmayabilir.
Evet. Evet. Hı hı. Hazır olmadığını gördüm.
Çünkü hazır olmadığını gördük bu geçtiğimiz 1-2 haftalık süreçte özellikle.
Hı hı.
Ama tabii çok netameli bir konu. Özellikle bu KYC dedikleri Know Your Customer, yani müşterini tanı süreci. Çünkü bu aracı kurumların hepsi hani bu işi bir işte anti-money laundering, yani kara para aklama yasalarına uygun bir şekilde yapmak zorundalar. Müşterilerini tanımak zorundalar. İleride başlarını başka sıkıntıya sokmamak için bu konularda hassas olmak zorundalar. Burada da gelen talebin çok fazla artması, bu süreçleri yeterli işleyecek elemanın bulunmaması sebebiyle bu sorunların yaşandığını düşünüyorum.
Şimdi aslında tüm kripto paralar tek her aracı kurumdan <clears throat> her borsada olmadığı için <clears throat> özellikle bu yönde siz de bir network kurdunuz, Bundle'ı.
Hı hı. Evet, Bundle.
Ne gibi bir hizmet sağlıyorsunuz ve bu fikir nasıl doğdu? Bunu da sormak istiyorum.
Nasıl doğdu?
Yine bir ihtiyaçtan mı?
Yine bir ihtiyaçtan doğdu. Bitcoin dışındaki altcoin'leri almaya çalıştığımızda farklı farklı borsalarda hesap açma gerekliliği oluştu. Her biri için ayrı bir wallet açma gerekliliği oluştu. Şöyle söyleyeyim, yani 15 tane coin'i 12 farklı borsadan almaya kalksanız neredeyse 100'ün üzerinde hesap ve wallet kombinasyonunu yönetmeniz gerekiyor. Bu şekilde olunca ve çok vakit alacak bir şekilde olunca ya bunu dedim hani kendi annem bile alabileceği kolaylıkta nasıl bir şey yapabiliriz?
Hı hı, hı hı.
Oradan bir proje oluşturduk. Proje ekibimizin bir kısmı yurt dışından, bir kısmı Türkiye'den. Ve 12 tane büyük borsayı birleştirip ve tek bir wallet altında, tek bir cüzdan altında, tek bir hesap altında diyeyim daha doğrusu, tek bir hesap altından ilk yüzde yer alan bütün coinleri alabileceğiniz, bütün tokenları ya da coinleri alabileceğiniz bir sistem oluşturduk.
Hı hı.
Bunun demosu hazır, çalışıyor. Ayrıca portföyler yapabiliyorsunuz. Mesela işte bir bitcoin'lik kadar alım yapacağım diyorsunuz. Onun %30'unu Ethereum'a, %20'sini Dash'e, %10'unu Litecoin'e ya da işte Ne bileyim %10'unu Skycoin'e
Evet. Hı hı.
koyup bir dağılım yapabiliyorsunuz. Bu dağılımlarını
Aynı şekilde hemen şimdi bazı izleyicilerimizin bu konu hakkında yorumları da geliyor. Kısa kısa aralarda bölüyorum.
Tabii ki.
GNLCK 076 der ki Amerika merkezli kullanıyorum, tek bir hesaptan mevcutta da var diyor. Muadiller var.
Tek bir hesaptan alabildiği coin sayısı ilk yüzdeki bütün ya da ilk iki yüzdeki bütün coinleri içermiyordur.
Evet. Hı hı. Bir de araya şu soruyu da sorayım mı? Eren Zafer der ki yurt dışında Bitcoin Türkiye'ye göre %14 daha ucuz.
Bu tabii aracı kurumların aldığı ülkeden ülkeye bu değişiyor. Sadece Türkiye için geçerli değil.
Evet.
Çünkü bu aslında
Türkiye nerede kalıyor özellikle o zaman fiyat kısmında?
biraz pahalı, yani top quarter, ilk çeyrek dediğimiz, top quartile dediğimiz kısımda böyle ilk pahalı kısımda kalıyor.
Ne kadar pahalı kalıyor?
%5 ila 10 arasında pahalı kaldığını söyleyebilirim.
Hı hı.
Mesela bizim bundle sisteminin başka bir özelliği de aslında bu soru gelmişken açıklayayım. 12 tane borsaya bağlanıyor. İçinde en ucuz hangisiyse ondan alımınızı yapıyor.
Hı.
Yani hani Bitcoin alacağınız zaman en ucuz, hani hem Bitcoin cinsinden hem fiyat yani para birimi cinsinden en ucuz borsaya bağlanıp en ucuzundan almanızı sağlıyor tek bir işlemle. Yani 12 tane borsayı kendiniz gezip en ucuzu bunda bundan alayım deme zorunluluğunuz yok. Bir de işleminiz instantly oluyor, yani anında gerçekleşiyor.
Uğraşmanıza gerek kalmıyor.
Arkasında başka bir sistem var, şu an açıklayamayacağım.
Güvenlik kısmını da sorayım mı? Özellikle <clears throat> borsalarla ilgili son dönemde en önemli risklerden biri de hani işlemin de daha çok artmasıyla beraber hacklenme.
Tabii ki. Hacklenme tabii.
Yaşanmadığı da değil. Bu yönde ne gibi güvenlik önlemi alıyorsunuz siz?
Yaşanmadı değil. Bizim tarafımızda yani bu teknik bir soru. Ben teknik bir insan değilim ama cevap vermeye çalışayım.
Hı hı.
Hani şirketimizin kurucularından biri, ekibimizdeki arkadaşlardan biri Amerika'daki Cyber Security Derneği'nin başkanı. Kendisiyle bu konuda çalışıyoruz. Bu bizim en önem verdiğimiz konu. Hani bizim için bir numara güvenlik. Her konuda en iyi profesyoneli bulup onunla çalışmaya çalışıyoruz ve güvenliği bu şekilde sağlamaya çalışacağız.
Peki izleyiciler der ki kısa kısa yanıtlayalım.
Hı hı.
GNCLK 076 networklerde BTC altcoin'ler hacklenirse önleminiz nedir demiş. Bu yönde siz...
Yani networklerde dediği herhalde borsaları kastediyor.
Evet.
Şimdi herkes başka bir isim veriyor.
Hı hı. Evet, evet. Borsada hacklenirse. Hı
Borsaların hacklenmesine karşı bizim bir güvenlik önlemimiz yok. Biz kendi sistemimizin sadece güvenlik önlemini alıyoruz.
hı.
Yani bize bağlandığınız API'nin ve bizim borsalara bağlandığımız API'nin güvenliğini sağlıyoruz. Ama borsalar hacklendiğinde onunla ilgili bizim henüz bir çözümümüz yok. Ama borsaların güvenliğinde nasıl arttırılması konusunda zaten borsalar kendi aralarında çalışıyorlar. Kendi aralarında bir tedbir alıyorlar ama tabii ki buna hiçbir zaman hiçbir sisteme %100 güvenli diyemeyiz.
Newton Baba der ki hack olsa zararı karşılayabiliyor musunuz demiş.
Hacklenme olursa bizim zararı karşılamamız mümkün değil. Ama bu konuyla ilgili bir Yani hani projenin ileriki safhalarında sigorta sistemiyle ilgili de çalışıyoruz.
BGHBTR der ki bizde neden Bitcoin ATM'leri yok demiş. Güzel bir soru.
Güzel bir soru. Yani yok mu bilmiyorum. Bir tane olabilir Türkiye'de ya da konulup kaldırılmış olabilir. Böyle bir bilgi hatırlıyorum. Ben bu tecrübeyi İsviçre'de yaşadım. Bir Bitcoin ATM'inden Bitcoin karşılığında satıp para çektim.
Hı hı.
Keşke satmasaydım ama lazım oldu. <laughs> Şimdi bu tabii güzel bir tecrübe. Yani hani Bitcoin'in anında paraya çevrilebilmesi ve alınabilmesi.
Evet. Hı hı.
Yani evet, ben havaalanında hatırlıyorum.
Havaalanı yurt dışı çıkışta ATM'i vardı değil mi?
Havaalanında yurt dışı çıkışta ATM'i vardı Bitcoin'in, yok diyemeyiz o yüzden ama bir tane vardı. Yaygınlaşsa iyi olur. Romanya'da bile var. Orada da gördüm. Yani İsviçre'de var.
Evet.
Japonya'da zaten resmi bir para birimi olarak kabul edilmiş durumda. Yani hani neredeyse her yerden paranızı çekebiliyorsunuz. Bizde olmasına engel bir yasal düzenleme olduğunu düşünmüyorum. Çünkü havaalanında bir tane vardı.
Merkez bankaları buna izin vermez demiş Mahmut Bey. Mahmut Başeğmez 1. Network'te sanal parayla tarihin en büyük operasyon, kripto paralarla tarihin en büyük operasyonu yapılacak. Böyle de bir algı var özellikle kripto paralara, hani şimdi yaklaşım sanal para aslında kripto para, dijital bir paradan bahsediyoruz.
Tabii, tabii, tabii.
Birçoğunun arkasında çok farklı hikayeler var.
Hı hı.
Teknolojide blockchain diyoruz. Peki bu algıyı yıkmak adına neler yapıyorsunuz?
Yani sektör bu algıyı yıkmak adına sektörel bazda birlikler kurmaya başladı. Mesela İsviçre'nin Zürih'in yanında Zug diye bir kanton var.
Hı hı.
Bu Zug kantonunda Crypto Valley Association diye işte Kripto Vadisi Birliği kuruldu. Biz de buna üye olduk. Şu an bunun üyesiyiz. Buradaki ülkelerdeki yasal düzenlemelerle ilgili elimizden geldiğince biz de katkı vermeye çalışıyoruz. Türkiye'de de böyle bir yasal düzenleme olacaksa bunun bir parçası olmaya çalışıyoruz ve ilgili görüşmeleri de yapıyoruz. Bunun dışında yine Rusya'nın kurduğu bir board var. Ben kendim oraya üye olmayı planlıyorum.
Hı hı.
Hatta üyelikle ilgili formlarım geldi. Bu hafta doldurup üye olacağım. Yani dünyanın her yerinde bu işin düzenlemesiyle ilgili ne yapılacaksa söz sahibi olmak için elimizden geleni yapıyoruz.
Hı hı. Tabii sorular geliyor. Newton Baba der ki Türkiye kendi kripto parasını üretmeli midir demiş. Bir de ayrıca siz kendinize ait bir kripto para üretmeyi düşünüyor musunuz? Madencilik kısmını düşünüyor musunuz?
Madencilik kısmını düşünmüyoruz ama bizim de bir token'ımız olacak. Çünkü bu projeyi yapmak için bir ICO dediğimiz, Initial Coin Offering dediğimiz, yani bir nevi halka açılma gibi adlandırılabilir.
Hı hı.
Bu token'ları çıkarıp satmamız gerekiyor.
Ve bizim de öyle bir token'ımız olacak. Ama mesela Türkiye kendi kripto parasını üretmeli mi? Bence çok doğru bir soru değil. Sebebi şu. Zaten bu işin ruhu decentralized olması. Yani hani bir merkezden yönetilmesi ve bir merkeze ait olmaması. O yüzden ülkeler kendi kripto parasını çıkarması, üretmesi değil ama ülkeden bazı girişimcilerin bunu yapması son derece güzel olur. Bazı projeler var Türkiye'de benim de duyduğum ve duymaktan mutluluk duyduğum. Yani hani onların da ileride bu pazarda söz sahibi olacağını düşünüyorum. Türkiye dünyanın 17. büyük ekonomisi. Tabii ki işte değeri 600 milyar doları geçmiş bir alanda Türkiye'nin de bazı varlıklarının olması gerekir.
Evet, Mahmut Paşa Yemez bir gönderici ve alıcı gizliliği ortadan kalkarsa olabilir. Katılıyor musunuz?
Gönderici ve alıcı gizliliği ortadan kalkması tabii büyük bir tartışma. Yani şimdi ticaretin takip edilmesi açısından işte bu aracı kurumlarının uyguladığı müşterini tanı ve işte kara para aklamaya karşı gerekli tedbirlerini al konusunda aracı kurumlar müşterilerini tanıyor. Ama benim wallet'ımdan sizin wallet'ınıza para yollandığında bir aracı kurum olmadığında bunun bilinmesi mümkün değil. Yani o yüzden bu teknoloji zaten bunu engelliyor ve bunun da olması mümkün değil.
Çok çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim Hande Hanım.
Ağzınıza emeğinize sağlık diyelim. Bundle Network CEO'su Umut Şenol'la beraber kripto para birimleri fiyat değil, sistem ve bu son dönemde yaşanan sıkıntıları, çözüm önerilerini ve geleceğine dair bir sohbet gerçekleştirdik ve böylelikle bugünlük programımızı burada noktalıyoruz. Salı günü görüşmek üzere.